Merhaba arkadaşlar. Sınav hazırlığında öğrenciyi yalnız bırakmama adına tabii ki insanlar yardımcı olur. Bu noktada ailesi öğrenciye yardımcı çevresel etkilerden biriyken diğeri öğretmenlerdir, arkadaşlardır. Merkezde kim var? Öğrenci var. Burada öğrenci genellikle ne düşünür? İşte velime bilgi gitmesin. Ne düşünür? Velimin haberi olmasın. Ya da velim ne diyecek? Annem ne diyecek? Babam ne diyecek? Amcam, abim, ablam, dayım, her kimse artık sorumlusu ne diyecek diye bir sıkıntı var. Kısmen öğrenci burada haklı ama şurada da bir davranış değişikliğinin içerisine girmekte fayda var. Veli, öğrenci, öğretmen ve diğer işte arkadaş bir ortak hedef için varlar. Ne için? İşte eğitim öğretim buradaki konumuz. Eğitim öğretim noktasında öğrencinin başarılı olması için. O zaman öğrenci dışındaki bu faktörler ve etmenler öğrencinin yolunu kesme, önünü kesme noktasında değil, ona yardımcı olma noktasında varlar. Öğrencinin öncelikle bunu ne yapması gerekiyor? Bilmesi gerekiyor. Çevresindekilerin de aynı oranda bilmesi gerekiyor işin doğrusu. Yani velilerin de bunun farkında olması gerekiyor. Yani burada öğrenciye yardımcı olurken hangi açıdan yardımcı olacağız? İşte çalış demek sadece yeterli mi? Ya da korkutmak, ürkütmek yeterli mi? Korkutmamak mı lazım? Ona da dikkat etmek gerekiyor. Yıllar önce bir veli toplantısında Deniz diye bir erkek, <laughs> Deniz biliyorsunuz iki cinsiyet içinde konulan bir isim. Çok da sevdiğim bir öğrenciydi Deniz. Oğlum dedim nedir durum ya hocam, veli toplantısı var, sıkıntıdayım. Niye sıkıntıdasın oğlum ya? Babam da işte biliyorsunuz çocuk mezundu. Ya geçen sene kazanamadım, kazanamamından kaynaklı işte bir gerginliğimiz var. Memur baba da. Emek veriyor adam ama sinirleniyor ya, ben sinirlenmesine de bir şey diyemiyorum da biraz da hani şiddetvari bir durum da olabiliyor falan. Lan dedim oğlum önemli değil. Benim de öğretmenliğimin işte 3. 4. yılı falan. Genciz işte, çok çalışıyoruz. Şimdi de elimden geldiği kadar genç olmasam da yaptığım işlerin hakkını vermeye çalışıyorum. Dolayısıyla akşam saat 6 oluyor, 7 oluyor, öğrencilerimle ilgileniyorum. İşte bunlardan biri de mesela Deniz soru getirdiğinde dershane ortamı o dönemlerde çok daha farklı ve yoğun. Mesai 5'te bitiyor, 6'da bitiyor, neyse geçmiş gün ama 6'da olsa, 7'de olsa, 8'de olsa gereğini ne yapıyorsun? Yazıyorsun, yapıyorsun. Çünkü çocuk bir dahaki gün o aklında soruyla gelsin istemiyorum. Tamam oğlum gereğini yaparız dedim işte. Neyse sınıfa girdik. Bu danışmanlık sistemi, sınıf öğretmeni olduğum haliyle sınıf. Deniz'in sınıfı da sınıf 24 kişi falan. Veliler sağ olsun teveccüh ettiler işte.
Çocukların durumunu, ne yaptığımızı anlatıyoruz. Bir başka veli ön taraftan hocam güzel anlattınız, teşekkür ederiz de işte şunu şöyle yapsanız, ya oldukça da basit bir şeydi. Şunu şöyle yapsanız daha iyi olmaz mı dedi. Söylediği şey geçmiş zaman hatırlamıyorum da zamanla alakalı bir şeydi. Şimdi öğrenci de yeni geldiği için tanımıyor, hani mesai dışında da benim zaman harcadığımı bilmiyor. Hani dershanede sorusu bitsin, sorusu çözülsün diye. Deniz'in babasıymış işte. Bir saniye arkadaş dedi, adam ayağa kalktı. Dedim buyurun. Ben dedi yok dedi, beyefendiye söylüyorum dedi. Ben dedi şey dedi, burada dedi öğrencinin dedi velisiyim işte, tamam onun için babasıyım. Öğrenci kim? Deniz dedi. Ben tamam. Ondan sonra kardeşim dedi, ben dedi bu adamları işte tanıyorum da şöyle diyorum da böyle diyorum da sizin bir gerginlik oluştu yani. Ya ben de işte tanımadığım için söylemiyorum. Hani şöyle olursa şöyle olur dedim. Yok arkadaş bu adamlar şöyle çalışır da böyle çalışır da gibisinden söylüyor bana. Ya neyse falan dedim. Neyse sakinleştirdik. Ortamda bir şey de yok aslında bakarsanız. Tabii adam o kadar içerledi, o kadar şey yaptı ki Deniz'in babası içinden adam. Ya arkadaş dedi, benim çocuğumu al, duvara vur. Baktın geri geliyor. Bir daha vur. Ya adam o kadar sinirli öfkeli diyor ki ya dedim abi bu yanlış bir şey. Olur mu hani şiddet olmaz, tamam korkutursun, bizde şey vardır öğretmenlikte biliyorsun, korkutma diye kastettiğim şey saygıyla karşı, korkuyla karşı sevgi, bir tatlı bir şey vardır orada öğretmenle öğrenci arasında, onu yakalamak lazım. Öğrenci evet saygısızlık yapmayacak, çok da korkmayacak işte ama o dengeyi güdecek. Korkarsa zaten sıkıntı olur vesaire diye. Deniz'in orada ne söylemek istediğini anladım. Baba aslında çok kötü niyetli değil, iyi niyetli, elinden geleni yapan bir adam. Ya dedim abi bu çocuk elinden geleni yapıyor. Daha sonra bireysele çektik haliyle Deniz'i söz verdiğimiz gibi bir noktada kurtarmak için. Elinden geleni yapıyor. Tamam, korku bir yere kadar iyi ama gereğini eğer aşarsa öğrenci yalan söylemeye başlar, kendini kandırmaya, seni kandırmaya başlar, bizi kandırmaya başlar. Onun için hiç gereği yok. Ne yapacağız? Biz elimizden geleni yapacağız. Öğrenci de elinden geleni yapacak. Sen ne kadar emek verdiğini, onu ne kadar düşündüğünü biliyor mu çocuk? Biliyor. Bak ben biliyorum öğretmen olarak. Dolayısıyla hani şiddet yani hoş değil. Onu bir kenara bırakalım. Ama onun ötesinde tabii ki babaya, anneye bir gencin saygı duyması kadar güzel bir şey, doğal bir şey de yok yani. Bu böyle 2 2 daha 4. Ama onun dışında söylediklerini, düşündüklerini, yaptıklarını ailesiyle de ne yapacak? Paylaşacak. Buna sizinle paylaşması noktasında engel olmayınız dedim.
Deniz'e daha sonra tabii veli toplantısından bir hafta geçtikten sonra nasıl dedim oğlum babayla ara, ya hocam iyi dedi, hani ya fena da değil dedi, bazen de şaşırıyorum falan. Oğlum dedim, insanlar dedim senin iyiliğini istiyor mu? İstiyor. Hocam ben bunun farkındayım. O zaman onun gereğini ne yapacaksın? Yapacaksın. Bundan hareketle arkadaşlar velilerimizi biz bu yarışın içerisine dahil edersek bu noktada paydaşımızı artırmış oluruz. Dertlerimizi paylaştıkça azalır mevzusu var ya, bunu azaltmış oluruz. Veli bu süreci bilmiyor. Yani sınav hazırlık sürecini bilmiyor. Maalesef bazen şöyle bir durum oluyor. İşte ben arkadaş soru bankasını aldım, görevimi yaptım ya da ben kursa yazdırdım dershaneye, neyse işte görevimi yaptım ya da ben özel okula yazdırdım. Benden bu iş bu kadar. Bu işin bu kadar basit olmadığını, sizlerin de destek noktasında bu işe desteğe ihtiyacı olarak başlayıp bununla sonlandıracağınızı velilerinize anlatır, kaçmaz, işbirliğine davet ederseniz, bunu da eğer bir öğretmeniniz var da işte bu okul olur neyse, işte dershane olur, koçunuz olur neyse, bu destek noktasında orta nokta bulunursa hazırlık sürecinin tadından yenmez. Yoksa herkesin birbirini düşman olarak gördüğü, herkesin birbirinin eksiğini görüp, bilip, tespit edip ona göre davrandığı bir sınav hazırlık sürecini kimse yaşamak istemez. Bu doğru da değil yani, çünkü verimli değil. Çünkü bir şeyler gizlendikçe değil, ortaya çıktıkça, giderildikçe bir anlam ifade ediyor. Giderildikçe başarıya ulaşıyoruz. Onun için velilerimizi bu noktada sınav sistemine dahil edelim. Sınav hazırlık sürecine dahil edelim. Ama burada öğrenci olarak biz de üstümüze düşen vazifeyi ne yapacağız? Yapacağız. Nedir vazife? Ya çok net. Çalışmak, verimli çalışmak. Kimse size çalış demesin yani, ya da çalışmıyorsunun altında yeteri kadar çalışmıyorsunu denildiğini anlayın. Böyle bir durum var. Onun için velilerinizle irtibatı bu noktada ortaya koymakta fayda var. Eti senin, kemiği benim, eti senin, kemiği de senin, sakatatı senin. Ya bu işler doğru işler değil. Eğer böyle olacaksa da herkes taşın altına elini koyacak veli olarak da. Taşın altına elini koyacak. Yönlendirme noktasında, konuşma noktasında. Burada herkesin hatası, herkesin yanlışı, herkesin eksiği olabilir. Ama bu eksiği bulup tespit edip giderme, ortaklaşa giderme haliyle daha kısa sürede sonuç almayı getirir. Daha kısa sürede sonuç alırız. Daha başarıya ne yaparız? Ulaşırız.
Çünkü söylediğim gibi, her zaman söylediğim gibi bizde özellikle ülkemizde sınav hazırlığı süreci uzun soluklu bir süreç olduğu için sıkıntı öğrencilerimiz buna alışkın olmadığı için. Yani yazılı dediğimiz bir haftalık, 3 günlük, 4 günlük güdülenme sonucunda ne yapıyorlar? Yazılıya giriyorlar, olay bitiyor. Yani bir haftadan sonra benim öğrencim diğer ülkelerdeki gibi sıkılmaya başlar. Yani o çalışma sürekliliğinde biraz bizde sıkıntı var. Maalesef öğrencilerimiz o alışkanlığı kazandıramadık. Kazandıramadığımız için bizim ne yapmamız gerekiyor? Gereğini veli, öğrenci, öğretmen ve etrafında kim varsa ortaklaşa yapıp herkes, tekrar tekrar söylüyorum, taşın altına eline koyarak gerçekleştirecek. İnşallah amaçlarınıza, hedeflerinize ulaşırsınız, gereğini yaparsınız. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Daha sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Bay bay.